Günaydın. Bugün pazar. Şu an saat sekiz buçuk civarı. Uyandım, duşumu aldım hemen ve bugün çok güzel bir gün olacak. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Coldplay konserine gidiyoruz. Yani o kadar heyecanlıyım ki aslında dün de bir etkinlikteydim, dışarıdaydım e, şirket arkadaşlarımla ve orada da müzik vardı ve Coldplay falan çaldılar. Böyle dedim ki oha, yarın bu saatlerde resmen Coldplay dinliyor olacağım. O yüzden acayip heyecanlıyım. Biraz yorgunum aslında dünden. Ee, <laughs> yaşlı birisi mi oldum artık bilmiyorum. Yani bu koronadan sonra iki gün arka arkaya dışarı çıkmak böyle şey geliyor yani, yorucu. Ama Coldplay'de asla yorulmam. Şimdi e, dediğim gibi duşa girdim. Sabah erkenden kalktım. Yarın da Türkiye'ye gidiyoruz. O yüzden önce bir check-in'imizi yapalım yarın için. Hatta şimdi S M S gelmiş. Ee, şey diye işte e, havaalanında üç saat önceden olun diye. Aslında biz normalde iki saat önceden falan oluyorduk. Çünkü yani çok hızlı hallediliyordu işler. İşte e, bilmiyorum, belki duymuşsunuzdur, Almanya'da böyle havaalanlarında e, işçi eksikliği var ve işte çok yoğunluk oluyor. O yüzden öyle yazmışlar hatta işte e, işçi eksikliğinden dolayı e, şeyler uzun sürüyor. üç saat, en az üç saat önceden havaalanında olun diye. Şimdi biz de taksi haber verdik. Hani altı demiştik sabah ama e, daha erken alabilir misiniz falan diye. Öyle şimdi kalkıp e, check-in'i yapacağım. Hatta telefondan yapayım onu. Ondan sonra ablamız gelecek. Biliyorsunuz ki e, taşınma aşamasındayız. Şurada telefonum şarjdaydı. E, taşınma aşamasındayız. Şu an her yerde koliler var. Şöyle arkamdan şöyle <laughs> giderken baksanıza. Ev yani korkunç durumda. Çünkü Türkiye'den döner dönmez hemen taşınacağız. Ee, ve e, o yüzden her şeyi paketledik. Ev hazır olsun. Ee, ve sonrasında hemen e, rahatça taşınalım diye. Çünkü ertesi gün hemen e, kamyon gelecek ve taşıyacak bizi Berlin'e. O yüzden son bir ablamız geliyor. Türkan abla geliyordu bize <laughs> burada. Maalesef onu da bırakmış oluyoruz burada. E, son işte bir evi toparlamamıza yardımcı olacak. Abla gelene kadar ben de birkaç işim var. Onları halledeceğim. Evet, şimdi valizleri kapatacağım.
Dolapları kapatalım aşkım. Şey e, yani işimiz bitsin. Full boşalsın.
Tamam. Tamam, ben onları kaldırıyorum.
Bak burada senin sırt çantan var. Çanta ve kot ceket ve deri ceket var.
Biliyorum, onları bilerek bıraktım. Son taşınırken hani soğuk olur ceket giyeriz. Sonra fazla şeyler doldurmak gerekirse. Şimdi bu valiz kısmını yarım bırakıyoruz ve içerideki açık olan kolileri kapatacağız. Ee, ve burayı biraz daha toparlayalım dedik abla gelmeden. Şöyle koyayım size. Ee, ben son şeyleri de yıkadım. Makinede. Onları da getirip yıkayayım. Hello. O kadar çok şey oldu ki yani kamerayı <laughs> kamera kamerayı asla açamadım. Yani şu an saat iki buçuk falan sanırım. Yaklaşık e, saat ondan beri koşturuyoruz sizi kapadığımdan beri. En son sizi bavullarla bırakmıştım. Bavulları kapadık. Sadece bir bavulumuz açık kaldı çünkü içinden işte e, birkaç bir şeyler kullanıyoruz. Sonra abla geldi, bize yardım etti, her şeyi e, işte düzenledi vesaire. Ben de o arada tırnaklarımı yaptırmaya gitmiştim. Tatile hazırlık, hatta şöyle göstereyim. French yaptırdım, e, klasik. E, ondan sonra işte oraya gittim, acayip sıcaktı. Sonra bir tane e, amca gözümün önünde düştü falan. O kadar üzüldüm ki ağlayacaktım neredeyse. Ondan sonra işte insanlar toplandı, hani ambulans falan çağrıldı. Ondan sonra neyse tırnaktan çıktım. Para çektik Türkiye'ye gideceğiz diye. Para çektim biraz. Eve geldik, ablayı aldık, işte onu bıraktık. Biz de marketten su aldık. Acayip sıcak bir gün. Şimdi eve geri dönüyoruz. Barış dedi ki ev bayağı bir toparlandı. Görünce şaşıracaksın dedi. Hatta buzdolabı da satıldı. Ee, buzdolabını koymuştuk, almaya gelmişler. Onu da sattık. Şu an ev bayağı boş gibi bir şey olabilir yani, mutfak falan. Şimdi eve gidiyoruz. Hala kahvaltı etmedik. Sabahın sekizinden. Ay ne yapıyor bu ya? Abla neler yapıyorsun ya?
Gerçekten üstüne çıkacak ya. Bak bak bak, hala hala çizgiden gidiyor.
Yaptığı harekete bak ya.
Neyse. Kahvaltı etmedik. Dün sandviç smoothie falan almışım. Bir smoothie içtik. Sandviçimiz var. Patates kızartmamız var. <laughs> Mikrodalgada ısıtabileceğimiz. Öyle. Sonra da hazırlanıyoruz ve aa glass atacağız aşkım.
Biliyorum.
Ama o taraf kapalı. Dolanıp gitmen lazım. Ee, şey cam çöplerimiz vardı. Onları da cam çöpüne götürüyoruz. Ee, oradan da önce hemen yemek yiyip hazırlanıp sonra çıkarız. Biraz dinleniriz. Evet, her işimiz koşturmalı oluyor gerçekten. Ee, şu anda tren istasyonundayız. Stadyuma gidiyoruz. Stadyona gidiyoruz. Ee, konserin olacağı yere gideceğiz trenle. Arabayla gitmeyelim dedik çünkü yarın şeye gideceğiz. Türkiye'ye gideceğiz ve o zaman belki arabamıza yer bulamayız evin orada diye riske atmadık. Ee, şimdi treni bekliyoruz. Ya arkadaşlar, eve geldikten sonra e, çok acıkmıştık, yemek yedik falan. Sonra ben aşırı uykum geldi. Dün böyle <laughs> heyecandan uyuyamadım. Hem böyle şey Coldplay konser heyecanı, hem Türkiye'ye gideceğiz heyecanı, işte e, bir yandan da anksiyetik de bir heyecan yani, ev toplandı toplanmadı falan. Böyle salak saçma bir uyku uyudum dün gece. Ondan sonra e, sabah da erkenden uyandık tabii. O yüzden dedim ki ben enerjimi toplamam lazım bu konser için. O yüzden biraz uyuyayım. Bir böyle yarım saat, bir saat falan uyudum herhalde. Sonra hazırlandık. Şimdi Rüsselsheim Bahnhof'tayız ve konsere gidiyoruz. Çok heyecanlı. Önce bir yemek yiyeceğiz konserden önce. Aslında saat şu an altıya falan geliyor. Konser, kapılar zaten dörtte falan açıldı ama biz e, geç gidelim dedik. Yani ön grupta Her ya da H E R, bilmiyorum nasıl okunuyor. H E E R diye yazılıyor ama Her de olabilir. Neyse. Ee, aslında onu ben dinliyorum ee, ama yetişiriz zaten. O da altı buçukta falan çıkıyor. Biz orada altı buçuk yedi arası oluruz. Bir yemek yeriz falan. Sonuna yetişiriz onun. Asıl benim için Coldplay o sekiz buçukta çıkıyor. Evet, S-Bahn'dan indik şimdi trenden ve yürüyoruz. Şu an bayağı bir kalabalıklar şöyle. Stadyuma doğru yürüyoruz. Ya aşırı heyecanlıyım. Ağlayacağım şimdi gerçekten. Evet arkadaşlar, şu an telefon kamerasıyla çekiyoruz. Çünkü kapıda benim kameramı aldılar. Şeye bıraktık, emanete bıraktık. Ee, şimdi stadyumdayız. Direkt şu an on sekize geldik hatta. Burada on sekiz A D bak, buradan gireceğiz.
on sekiz B bizim. on sekiz B.
Ya aşırı heyecan. on sekiz B tamam. Geçelim. Ya o kadar heyecanlıyım ki, o kadar güzel ki böyle geçerken koca stadyumu görüyorum.
<laughs> Geldik şimdi, yani aşırı güneş var. Ayrıca Her de çıkmamış. Çıkmış mı ya da? Çıkmamış ki o da. Baksana. Sahneyi göster. Işıktan görünmüyor ama. Yeah. So high, flying, but it's like a bird. Evet, şu anda Her indi sahneden. Coldplay için sahneye hazırlıyorlar ve ışıkları test ediyorlar. Aşırı heyecanlıyım.
Büşra'nın neden ağlıyorsun? Justin bana hay demedi. O yüzden ağlıyorum.
Konserin yarım saat ağlayarak geçti zaten. Bak yine.